Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, ablamla beraber ilk defa video çekiyoruz ve dünyanın en çok zıplayan topunu deniyoruz.
Bu arada arkadaşlar Aras'ın kanalına abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çok güzel videolar atıyor ve benim de kanalım var. Ben ama video atmıyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Aras'la biz bir sürü video çektik. Yani binden fazla video çekmişizdir. Ama bu Aras'ın yeni tabletinde ilk videomuz olacak.
Evet ama o videoları YouTube'a atamadım.
Bir de bu arada YouTube'a atmamızı istiyorsanız da beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi yorumlar hemen yapılsın çünkü konumuz hemen başlayacak.
Şimdi yaptığınızı bekliyorum. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bekliyorum.
Bence oldular. Hadi o zaman hemen başlayalım.
Evet, bence yaptılar ya da videoyu durdurup şu anda yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Tamam, şimdi dünyanın en çok zıplayan topuna geçiyoruz.
Göstereyim mi?
Gösterme gösterme. Şimdi arkadaşlar pat diye ses duyduğunda o tavana değiş olacak, tamam mı? Duydunuz mu?
Arkadaşlar değişik.
<laughs> Arkadaşlar sanırım bir şeyi kırdık. Bay bay. Annem bana ne yapacak? Dövecek bence.